Gidip mesela ejder al, top kulesi e, şey midi al. Hani yap bunları. Yap bunları. Yap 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 bunları.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye. İlk kan döküldü.
Merhaba arkadaşlar. Evet.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Bugün top lane Gold Elo'da Fiora oynuyorum. Oynamaya çalışacağım.
Minyonlar harekete geçti.
Galiba ilk videom tek çektiğim. Yani genelde bir pre bulup çekiyordum, o yüzden tek başıma nasıl şey yapacağım bilmiyorum. Hani
İsabetli ve zarif.
nasıl konuşacağım kendi kendime ben.
Ölmeye hazırlan.
Çok bodozlama daldım ya. My bad.
Derhal.
Ama ezeriz herhalde ya. Kled'de pek ezileceğimi zannetmiyorum. Ekran gitti.
Küstah köylüler.
Şundan kurtulursam. Minyonlar çok vuruyor bana Kled'den ziyade. İkinci olarak W açacağım.
Tereddüt etme.
Kaç farm kaçırdım?
Hamleni yap.
Evet, ilk kan değil.
Gücümle vuruyorum.
Ama olsun. Güzel. Potbas Fiora. Adam benim lane'imi takip ediyor.
Diğerleri dener. Ben başarılı.
Acaba zorlasam Jax gelse kesebilir miyiz? Riske atmayayım. Base atıp T P ile dönmeyi düşünüyorum. Direkt iki tane uzun kılıç. Veya bir tane pot mu alsam? Neyse. Lane'e T P at. Çünkü ortada kalan farmları her türlü kaçıracağım için.
Dövüş tarzı.
Evet, bunu yine kestim sanırım. Evet.
Eşim benzerim yok.
Hemen hava yapalım. A D C sıkıntı diyor.
Onları kılıçlar geçer.
Bizim A D C'den mi bahsediyor acaba? <clears throat>
Diğerleri dener. Ben başarılı.
Acaba bu maçı taşır mıyız? Umarım taşırız yani. Birazcık açıkçası şey, Kassadin'e güveniyorum. K D A'sı galiba çok kötü değildi bu maç öncesi. Neden beni S S diyorlar hala anlamadım. Çok boş olmuş solo diyor. Morgana çok oyun takibi yapıyor ya fazlasıyla. Pot bas falan. Çok iyi. Yani iyi mi kötü mü tabi bilmiyorum ama baya baya top lane'de gözü.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Bir kere daha keseyim onu ben. Lane'i pushlamayacağım hiç. Üzerime doğru gelsin farmlar.
Tereddüt etme.
Aa, Q, Q'sunu kullanmıştı o. Neyse. Hiç fena olmadı.
Eşim benzerim yok.
Ama bu burada.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Lütfen dön bana, devam et. Evet.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Adam da biraz kötü olabilir tabii. Ama galiba bu matchup'ta ben bayağı güçlüyüm. Yani tam olarak bilmiyorum Kled'i. Daha önce hiç oynamadım ama galiba Fiora üstün Kled'e göre ya. Hani W'su falan bayağı bayağı güçlü galiba Kled'e göre. Farmları itmem gerekecek. Şu an burada da riskli aslında beklemem.
İsabetli ve çabuk.
Lütfen kule altına gitsin o farmlar. Evet tamam, çok iyi. T P A'sı da yok. Bayağı bir şu an öne geçtik maçta. üç sıfır sıfırım. Farmda da bayağı bir fark atmışım. Direkt Vahşi Hidra'dan ee, şu itemi alalım diyorum ben. Bir de ee, bir uzun kılıç daha ekleyelim. Hiç durdural dur.
Tereddüt etme.
Bir dakika, pardon. Şöyle daha mantıklı olacak.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Karşımdaki adam bu arada Silver birdi. Benim ligim Gold dört şu anda. Kled ulti bastı. Tamam, çok iyi. Şu an aşırı öne geçtik lane'de.
İsabetli ve
Çünkü neden? Adam ultiyle oraya gitti ve T P A'sı yok sanırım. Dönmüş de olabilir. Ama benimle aynı zamanda atmıştım maçın başında T P A'yı. Direkt lane pushlayacağım.
ölümüne.
Zaten gelirse yüksek ihtimal tek yiyecek. Hani Fiora ile tek atmak nasıl olur bilmiyorum ama direkt ultiyi açacağım. <clears throat> Kafasına kafasına atlayacağım.
Zorluk diyor.
Evet, yanlış oynadım. Yine de dönüş hasarım iyi yani. Yani düşün, o kadar hata yapmama rağmen şu an şu hasarı çıkarttık o adamda. yüzde yüz bizde bu adam.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Kurtulma ihtimali yok yani. Bu lane'de rahat vermeyeceğim daha ona. Hatta şu an iki v bir falan atarım. Ama falan gelirse. Ah, onu da kaçırdığı çok iyi oldu. Lane'i ne kadar dondurmak istesem donduramayacağım.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Evet, çok iyi. Şimdi lane'i pushlasam dive denemek istiyorum.
Derhal.
Hani boşa pushlamış gibi oldum. Adam çünkü kule altında alacaktım farmları. Oo, bayağı vuruyoruz şu anda. Bu adamı girip teklemem lazım.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Takım yine fit sanırım.
Ölmeye hazırlan.
Ölmeseler bu maçı taşırım da. Yani daha fazla hani karşı takım fitlemeye gerek yok bence, durduk yere böyle bir ihtiyaç neden duyuyorlar ki?
Keskin
Şu anda girip keseceğim bu arada onu ben. İnşallah. Birazcık daha yaklaşırsa öldü.
Şimdi
Evet, dediğim gibi. Direkt vadiye yardım istiyor ama
Onları kılıçlar yaşatır.
bu lane'i pushlamam gerekli. Vadiye mi gitsem kuleye, kuleye gideyim. Kule çok daha mantıklı bence.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Amumu geldi. Jax da burada. Çık Jax. Manam yok. Manayı gösterelim şöyle. Tamam.
Eşim değil.
Çok zor yani, gereksiz yere bekliyor burada. Bir işe yaramıyor şu anda burada beklemesi. Bak mesela base atmış olsam T P A ile dönecektim ama şu anda bu farmları almak zorundayım.
Göz açıp kapatmak.
Attığı U'ya bak diyor. Haklılar biraz da ya. Kötü galiba adam. Ben Kled'in nasıl oynanacağını falan tam olarak bilmiyorum ama galiba bayağı hatalı oynuyor. Veya Fiora çok üstün bu karaktere karşı. Bot lane niye terk etti?
Ha.
Dağılmış ikisi de lane'lere. Ee, hemen şuraya alalım. Geliyor. Çok kötü oynadım. Ama ona rağmen yine skor çıkarttım. Aa, top lane'e bakmam gerekli.
Eşim dengeli.
Çok saçma oynadım. Hem T P'mi harcadım hem flash'ımı harcadım. Bir kill'e karşılık bence worth değil fazla. Çünkü ben Kled'i zaten kesecektim top lane'de. Bot lane neden kulesini terk etti anlamadım.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şimdi arkadaşlar Fiora'nın asıl amacına geçtik. Lane pushlamak. Tamamen top lane'deyiz. Yani zaten beş sıfırım. Şu an iki kişi gelse durduramaz beni diye düşünüyorum. Ahri gerçi birisiyle gelirse sanırım alırlar beni ama tamamen top lane iteceğiz şimdi.
Bu sefer
Tamamen. Yani şimdi Kled'i keseceğim mesela. Çok easy olacak bu Kled'i şu an kesmem. Evet. Çünkü can çalmam da var artık. Dive, yani dive atacağım.
Ölümüne.
Hatta ilk bu kuleyi alacağım. Bakın şimdi. Evet ama bunun gelmesi ne kadar worth oldu bilmiyorum. Çok iyi. Gerçekten çok sazan gibi oynadılar bana karşı. Oh. Şu anda durma, yani durmayacağız. Top lane'den durmadan yarayacağız ve zaten beni tutmak için en az iki veya üç kişi buraya geldiğinde bizim takım birazcık biliyorsa kazandık maçı. Çünkü beni tutmak için buraya gelen herkesi direkt hani takımın ee, şey yapması gerekecek. Karşıda ne var? Sanırım Merkür daha mantıklı.
Nasıl kaba bir dövüş sanatçısın?
Bizim takım direkt e, bu kuleyi, bu kuleyi zaten almışlar. Direkt kuleleri düşürecek. Şimdi ben top lane'i durmadan pushlayacağım. Rahat rahat vermeyeceğim adamlara o lane'de. <clears throat> Bu şekilde maçı kazanacağız bence. Umarım kazanırız, videodayım. Birazcık da yani güzel oyun oldu galiba. Kled ulti pazara doğru. Geliyorum, geliyorum. Hayır. Olmadı. Tamam, saldım diyeyim. Atı geldi ama yine kestik. Kurtulamaz ki. Bunu da keseceğiz. Ya da dur bir dakika. Ee, tamam. dokuz sıfır çok yüksek, yani çok aşırı iyi bir skor. Farmımız çok kötü değil.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Zaten bu maviyi de alacağım şimdi ben. Morgana zorlamazsa gidip onu da keseceğim. Ya solo Q mu deniyor ona, ne deniyorsa artık, hani tek girince solo Q oluyor galiba. Lane olarak söylemiyorum. Dive atarız. Hatta dur, ilk kuleyi alalım.
Tüm gücümle duruyorum.
Evet, şu anda Karabalta'nın da şöyle şöyle yapalım.
Ya.
Keskin kılıç, keskin bir
Kled report. Hmm. Matchup da zor. Adamın yapacağı bir şey var mı bilmiyorum. Yani tamam, belki evet gerçekten hatalı oluyor. Çünkü
Işığın benzeri.
adam hani bir iki kere öldükten sonra kule altı kalabilir. Farm kaybetmemek için gelip benle savaşması gerekmiyor. Bu onun hatası ama matchup'ta baştan beri kaybetmesi sanırım o hani Kled Fiora matchup'ından kaynaklı bir şey. Şuraya totem atarsın.
Gözlerini seviyorsun.
<clears throat> Abi bu kuleyi aldım ben mesela şu anda. Bana gelmezlerse aldım. Gelecekler mi? Evet, gelecekler. Şu an mesela bu adamlar bana gelirken takımın bir şeyler yapması gerekli.
Gördüler.
Evet, kimse gelmiyor mu bana? Geliyorlar.
Kulen yerle bir oldu.
Ama artık çok geç, aldım bile bu kuleyi. Alamadım. Aldım da.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Çok easy ya.
Çok yavaş.
Çok aşırı zorladılar. Bak şu an mesela ben burada üç kişiyi tutuyorum. Bak bakın. Ama o Ahri yani kasmış bir şey. Ahri mi o? Kim ya? Bir dakika. Yok. Tristana ee, Ahri de geldi sanki oraya. Ben öyle gördüm. Tristana burada, Amumu burada, Lulu burada. Şu an bu üç, mesela üç kişi buradayken takımın bir şeyler yapması gerekli. Ne gibi bir şeyler? Gidip mesela Ejder al, top kulesi, e, şey, midi al. Yani yap bunları. Yapmazsan ne anlamı kaldı şeyin? Benim Fiora'yla split push yaptığım split par. Şu kuleyi alalım. Çok iyi. Top'tan bitireceğiz biz bu oyunu. Çok iyi. İki, zaten şu an Jax'la beni hani Jax da az da olsa kasmış. İtemleri var çünkü. Ki yanında ben varken imkansız yani. Yok yok yok, o çok hatalı. Jax çok
Tekrar bağlandı.
saçma ve
Takımından biri katledildi.
şu an keser miyim üçünü? Ee, dodge'larsam belki Kled'in o şeyini, evet. Ben de kaçacağım. Öldüm galiba. Ölmezsem dönüp keseceğim onu. Ya da yok ya. Hiç zorlamak istemiyorum. Morgana onu tuttursa dönüp girerdim. Ama güzel, bayağı oyaladık biz burada ve Kassadin dediğim şeyi yapıyor gerçekten. Tamam, çok iyi. Ama ya evet çok iyi abi. Vallahi çok iyi şu anda. Çok efsane iyi oldu bu. Onu da aldı. Maç bizim ya. Daha toparlama ihtimalleri yok.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Fiora ile maç nasıl taşınır videosu oldu bu bence. <clears throat> Bir de uzun süredir top lane'de oynamıyorum. Hani main'im top lane fakat genelde bu aralar bu Elo'dan hani lig kasmak için gidip ya benim daha taşıyıcı olduğuna inandığım hero'lar var. Mesela Katarina, e, roller var. Jungle, mid. Bu yüzden ben mesela jungle'la mid lane oynamayı bu aralar. Ah ah ah.
Ama
Direkt. Çok iyi. Çok worth. Bence sur vermeleri gerekli şu anda. Çok boş uzatıyorlar çünkü. Hatta biter mi maç ya? on dört biter galiba.
ölmeye hazırlan.
Yok, bitmez. Kled var. Ama aldık bu kuleyi. Kuleden of.
Gel.
Hı. Kötü oynamak report sebebi değil. Karabaltayı bitirdim. Ee, ölümün dansı alsam mı? Alalım ya. Alalım, bunu da alalım. Karşıda pek tank var mı? Var. Amumu ve Kled. Tabii şu an hiç tankımsı olmadılar çünkü yani item çıkacak vakiti olmadı Kled'in. Çok düştü maçtan. İki tane item var Karabalta Ninja tabisi. Ben kaç item fark atmışım ona? Karabalta, Vahşi Hidra. Bayağı bir fark var aramızda şu an. Farm'dan yine biraz toparlamış. iki level fark kalmış aramızda ama tabii taptan bitireceğim şimdi maçı. Tamam. Charm'ı kaldı. Neden bütün takım atıyor? Çok iyi. Yalnız Miss Fortune'un o ultisinden nasıl o kill Morgana'da kaldı ben onu anlamadım.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Bence top'a çıkıp direkt bitirelim maçı. Direkt. Top lane'den direkt biter bu maç çünkü. <clears throat>
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Kim yaşıyor? Tristana falan. Kled, evet.
Ama fırsat değil.
<laughs> Bir an önce bitsin bu maç. Videodan evet teslim oldular zaten. G G well played. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun devamı için like ve yorum atarsanız benim için de iyi olur, sizin için de iyi olur. Yani önerilerinizi görmüş olurum. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.